Motor kilitlendi lan çamurdan. Kasıldım kasıldım. İki zamanlı bir şey alacağım. Yemişim yolunu molunu.
Ya ağzım çok çamur oldu ya.
Kardeş Google kaymış.
En önde git, en önde. Arkadan gelince var ya. Ağzım burnum çamur oldu ya.
Adam telef olmuş hadi.
Devam et.
Ağaç mı kesti orada? O neydi duman öyle? Böyle arka marka kaydırmayı seviyorsanız bu iş tam size göre. Oo. Taşı yiyorsun yalnız ha. Birazdan şu kütüklerin üzerinden atlayacağım. Çekiyor mu? Lan ne yoruldum be. El ayak bitiyor lan.
Uhu! Çok iyi ya! Benim lastikler mi çok iyi ne? As. Devam et, devam et.
Oh!
Aha düştü yine.
Aha yine düştü. <laughs> İyi misin lan?
İyi mi?
Yumak bir şeyin var mı?
Ya çok bastım frene ya.
Kardeş benim lastikler çok iyi. Ben kilitliyorum yine düşmüyor.
İşte ben de sana güvenerek bastım. Seni izledim, baktım güzel gibi duruyor.
Kaldıralım mı? Var mı ihtiyacın yardım?
Ağır ya, gel.
Ben buradan tutayım, sen oradan kaldır. Ağır değil kardeş. Güç bitti güç.
Güç ağır ağır.
Dur.
Kapattım kamerayı.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu ver de bir 4 zamanlıyı ben bir deneyeyim. Al da bir kafana geçsin. Ana. Aa bunun debriyajı daha yumuşak da benim şunda kolum kasıldı ya.
Fren de kullanıyor. Dörtte kalsın ben bu.
Oha bunun debriyajı çok yukarıda. Ulan bu çiçekmiş ya.
Ya aslan.
Ulan 4 mört ama bunlar da köpekmiş. Oha. Yavaşça şu kütüğün üzerine atlasam ne olur acaba?
Abi bunun dördü, onun ikisi.
Değil mi?
Kontrol bakımından. Bunun dördü ağır. Kadir hani bunu dördü alıyor yumuşuyor ya kontrol. Onda iki gibi oluyor, bir gibi oluyor. Çok, çok zor kontrolü. Kardeş. Kardeş.
Geliyor mu? Dönüyoruz mu? Süreceğim mi onu?
Kardeş. Tamam alalım birer tane.
Alalım ya Mehmet abi. Boş ver şehir içinde motor binmeyi.
İki zamanlı daha baba ya. Kütüğün üzerinden. Oha. Az daha düşüyorduk. Demek ki buranın başka bir taktiği var. Orayı dönemedik. Ha?
Kontrol çok zor ya.
Gel buna ya. Ha?
Vitese değdi mi hemen değişiyor, anlamıyorsun hiç ha.
Ben buna alışamadım.
Gitmiyor mu?
O daha iyi ya. Gidiyor da bu fena ya.
Abi bu mesela çukura giriyorsun yani böyle.
Ha.
O an elin boşta kalıyor. Abi psikopat açılıyor gözüm.
Elin takılı kalıyor değil mi?
Evet.
Fena ya. Ulan çok yorucu lan. Her tarafım ağrıyor şu andan.
Terden ölüyorum şu an.
Bir de şimdi bununla atlayayım bakayım şeyi. Oho! Oho! Biraz kaydıralım. Eski bisikletçilerden kim kaldı? Şuradan atlıyorum ikidir. Çok fena ya. Kayıtta mısın?
Hayır hayır. Terledim ben ya.
Terletiyor abi. Burada hep çiğ olduğu için. Merhaba, hoş geldiniz.
Furkan gel ormana girelim, gel gel.
Nerede o yer var?
Aha buraya gel. Oo. İkiyi alalım. Şuradan geri çıkalım bakalım. Oğlum. Elim bitti la. Debriyajı sıkamıyorum ki. Yamuldu mu? Manet mi yamuldu? Yunus var mı avadanlığı yanında? Yok yok, sökünce daha iyi düzeltemiyorsun. Moruk sökmene gerek yok. Yok yok, hayır hayır.
Öyle işte. Kardeş öyle öyle ya. Sen de uğraştırıyorsun bizi ha. İki teker.
Şöyle yap, şöyle yap. La bırak ya. Oğlum benimki çok yamuldu diyorum sana. Buradan yap ki. Yunus bak, bu bilgileri para versen satın alamazsın ha.
Kim?
Kayıtta mıyız?
Evet.
Bunları kaydet kamera. Gezi kadının motorunu iki teker tamir etti. Furkan, ben daha debriyajı sıkamıyorum abi. Ben bittim yani.
Sen demek ki kollarını çok sıkıyorsun. Hayır.
Abi hayır, kol değil. Debriyajı sıkamıyorum artık. Çalış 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 çalış.
Kardeş.
Ormana mı? Ormana mı giriyoruz?
Ormanda yer yok. Abi kaza ayarlayamıyorum.
Oo, çamur şey ya böyle. Furkan gelsin de bir. Ne yapalım?
Ulan ne biçim taş atıyor be. Adam süzülüyor be.
Yol bitti lan. Yol.
Yok. Ulan girme girme.
Ha?
Düşersin. Zor orası.
Ne orası?
Çok zor. Bak düşecek şimdi. Çık bakayım hadi.
Kaldım lan.
Ya oğlum girme diyor sana ya.
Tamam bekle bekle.
Bir daha.
Oğlum.
Hey!
Çime girmemek lazım çime.
Ya seni sürdüğüm motorum ben. Hadi. Yavaş.
Dur dur. Oğlum iktirme dur bir dakika kaç bakayım.
Ya.
<laughs> Oğlum dengemi bozuyorsun çekince oradan.
Ya yürü git ya. Hep dengeden zaten. Kaldır şu motoru. Ya.
1, 2, 3.
Allah.
Ha.
Ya şunu düzlüğe iterek alalım da.
Aynen.
Heh.
Oo elim yandı.
Oğlum. La egzozu niye elliyorsun?
Fark etmedim şu an olduğunu.
Ya al şunu. Yalnız suda vermem de manidar oldu. Düşersen de suya düş. Tamam mıyız?
Bekle. Allah. Tamam.
Ayağa kalkmadan olmuyor abi bunun. Düştü mü la bu yine? Yol çok çiğ olduğu için.
Kadir.
Buna bir şey oldu yine. Aferin sana.
Kardeş sen düz gitmeyi bilmiyor musun?
Oğlum lastik yeri tutmuyor. İyi duydun beni oradan ha. Duydun mu sen beni oradan?
Yo. Dün gelemediğine göre bir şey var.
Abi <laughs> lastik yeri tutmuyor.
Sen bu tarafa geç.
Lastik yeri tutmuyor. Suda bıraktın motoru.
Ya hayır. Açtın ya, kalkacaksın ayağa, oturunca sapıtıyor.
Zaten bir buraya düşer gibi oldum. Tam toparlayayım derken bir öteki tarafa. Ayağım acıdı bu sefer ama ha.
Hadi ya.
Ya tam baldırımın üstüne düştü. Allah'tan korumalar var.
Ya ben gelirim Allah aşkına. Hadi. Kalk ayağa, vitesi at hemen. Hadi.
Ya bunun değil.
Adam aşağıda düşmekten gelemedi ya. Hadi gidelim ya.
O zaman size kolay gelsin. Sert edeceksin. Abi 2 lira vereyim. <laughs>
Endurocu değiliz ama bu benim ilk enduro motor sürüşüm hayatımda. Woohoo! Ses müthiş ya. Woohoo! Woohoo! Arka kaysın. Bunda arka çok önemli değil ya. Ön kaymasın yeter. Kütükten atladım yine. Nasıl oldu lan? Ha?